Merhaba arkadaşlar, 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. yazılı sorular ile karşınızdayız. Birinci sorumuz: Ey iman edenler! Karşılıklı rızaya dayanan ticaret hali dışında birbirinizin mallarınızı aranızda haksız ve haram yollar ile yemeyin. Nisa suresi 29. ayet. Verilen ayet mealinde aşağıdaki yasaklardan hangisi vurgulanmaktadır? Arkadaşlar, karşılıklı rızaya dayanmayan dediğine göre burada kumar oynamak var. Cevabımız A şıkkı. İkinci soru. Şeytan içki ve kumar yoluyla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi? Maide suresi 91. ayet. Verilen ayet mealinde içki ve kumarın zararlarından hangisine değinilmemiştir? A. İnsan sağlığına verdiği zarara. Evet, doğru arkadaşlar. Çünkü burada bakın insan sağlığıyla ilgili değil de daha çok toplumsal ilişkilerden ve arkadaşlarımızla olan ilişkilerden bahsediyor. Cevabımız A. Üçüncü soru. Aşağıdaki zararlı alışkanlıkların hangisi doğrudan haksız kazanç elde edilmesine neden olur? Bakın, doğrudan haksız kazanç. Cevabımız kumar. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi zararlı alışkanlıkların başlamasına yol açabilir? A. Arkadaş seçimine dikkat etmek. Bu tam tersi bizi zararlı alışkanlıklardan korur. B. Gerektiğinde hayır diyememek. Evet, maalesef arkadaşlar, arkadaşlarımızın bize sunduğu zararlı alışkanlıklara hayır diyemediğimiz için birçok zararlı alışkanlıklara başlıyoruz. O yüzden buna dikkat etmeliyiz. Cevabımız B şıkkı. Beşinci soru. Dikkat edilmediğinde gazete, dergi, televizyon ve internet gibi kitle iletişim araçlarındaki bir takım görüntü, yazı ve reklamlar insanları kötü alışkanlıklara özendirebilir. Ayrıca arkadaş hatırı veya bir defadan ne çıkar düşüncesi zararlı alışkanlıklara başlama nedenleri arasında yer alır. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabıdır? A. Kitle iletişim aracı ne demektir? Hayır, burada bir tariften bahsedilmiyor. B. İnsanlar birbirinden nasıl etkilenir? Yine bundan bahsedilmiyor. C. Zararlı alışkanlıklar nasıl başlar? Evet, burada zararlı alışkanlıkların arkadaşlar nasıl başlanıldığından bahsedilmiş. Cevabımız C. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi zararlı alışkanlıklara başlama sebeplerinden biri değildir? A. Kullanıcıya verdiği zararı araştırma. Bu başlama sebebi değil arkadaşlar. Cevabımız A. Diğer şıklara bakalım. Zararlı alışkanlığı olanlara özenme. Evet, maalesef bu sebeplerden biri. Kişinin kendisini ispat etme arzusu. Evet, daha çok arkadaş gruplarında oluyor bu. D. Zararlı alışkanlıkları merak etme. Yine bu da başlama sebeplerinden biri. En uygun cevabımız arkadaşlar A şıkkı.
7. soru. Aşağıdaki bilgilerden hangisi Hz. Yahya ile ilgili değildir? A. Kendisine Zebur verilmiştir. Hayır arkadaşlar, Hz. Yahya'ya Zebur kitabı verilmemiştir. Cevabımız A. 8. soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi Tebbet suresinde yer alır? Bakalım. Fecealehum kâsum mekul. Hayır. Elem yecel keydehum fidadlil. Hayır. Termihim bihicaretin min seccil. Hayır. Ma an anhu malum ma keseb. Evet, bu Tebbet suresinde var arkadaşlar. Cevabımız B. 9. soru. Ey Muhammed, sen sana buyurulanı açıkça duyur. Müşriklere aldırış etme. Hicr suresi 94. ayet. Aşağıdakilerden hangisi bu ayette Hazreti Peygamber'den istenen bir davranıştır? Şuraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sana buyurulanı açıkça duyur. Yani tebliğ et. Müslümanlığı, İslam dinini dünyaya yay diyor. O yüzden bakıyoruz. A. Anlaşılır buyruk vermesi. Hayır. Müşriklerle konuşması. Hayır. Kur'an'ı güzel okuması. Hayır. Bakın tebliği açıktan yapması diyor. Aldırış etme müşriklere, sana buyurulanı dünyaya duyur diyor. Cevabımız D şıkkı. 10. soru. Medineliler 621 ve 22 yıllarında öncekilerden daha kalabalık olarak Mekke'ye geldiler. Her geldiklerinde peygamberimizle görüştüler ve onu destekleyeceklerine ve koruyacaklarına söz verdiler. Peygamberimizi ve Müslümanları Medine'ye davet ettiler. Aşağıdakilerden hangisi bu görüşmelerin sonuçlarından biridir? A. Hacılara İslam'ın anlatılması. Hayır. B. Medine'ye hicret. Evet, en sonunda oraya gittiler zaten. Cevabımız B şıkkı. 11. soru. Hz. Muhammed vahiy geldikten sonra heyecan ve endişe içinde evine döndü. Yaşadıklarını Hazreti Hatice'ye anlattı. Hanımı onu teselli etti ve şöyle dedi. Sen cömertsin, iyisin, fakir ve muhtaçlara elini uzatırsın. Evine gelenlere ikram edersin. Böyle bir kulunu Allah yalnız bırakır mı hiç? Bu parçada Peygamberimizin aşağıdaki özelliklerinden hangisine değinilmemiştir? A. Cesaretine. Evet, doğru arkadaşlar. Dikkat edersek paragrafta cesaretle ilgili bir cümle yok. B. Merhametine. Evet, burada bakın fakir ve muhtaçlara elini uzatmaktan bahsediyor. Yine aynı şekilde fakirlere yardım etmekten bahsediliyor. Misafirperverlikten de bahsediyor. Bakın ne diyor? Cömertsin, evine gelenlere ikram edersin diyor. O yüzden cesaretle ilgili bir cümle yok. Cevabımız A. 12. soru. Mescid-i Nebi'nin fonksiyonları ile ilgili bilgilerden hangileri doğrudur? 1. Sadece ibadet edilen bir yerde. Hayır arkadaşlar. Eğitim faaliyetleri de yapılıyordu. 2. Eğitim faaliyetleri yapılmıştır. Evet, doğru.
3. Hazreti Peygamber'e özel bir mescittir. Hayır arkadaşlar. Bütün Müslümanlara aitti. O yüzden cevabımız yalnız 2. B şıkkı. 13. soru. Hazreti Muhammed'in Medine Sözleşmesi yapmasının hedefi aşağıdakilerden hangisidir? A. Müslümanların hakimiyetini kabul ettirmek. Hayır. B. Şehrin imar çalışmalarını hızlandırmak. Hayır. C. Şehirde düzen ve intizamı sağlamak. Evet, bu doğru arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. 14. soru. Nasr suresinden aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? A. İnsan her hal ve durumda Allah'a şükretmelidir. Evet, doğru. B. Başarı insanı Allah'a daha çok yakınlaştırmalıdır. Bu da doğru. C. Yardım etmek ve zafer vermek Allah'ın lütfudur. Bu da doğru. D. Kendini beğenmek insana yakışmayan bir huydur. Bununla alakalı değil arkadaşlar. Cevabımız D. 15. soru. Aşağıdakilerden hangisi veda hutbesindeki mesajlardan biri değildir? A. İki emanete sahip çıkılmalıdır. Kur'an ve sünnet. Evet, bu var arkadaşlar. B. Namaz 5 vakit olarak emredilmiştir. Bu veda hutbesinde yok. Cevabımız B. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Zaten bunu Peygamberimiz özellikle belirtiyor hutbede. Kan davaları kaldırılmıştır. Yine bu da veda hutbesinde geçiyor arkadaşlar. En uygun cevabımız B şıkkı. 16. soru. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Mevlana'nın bu sözü İslam dininin önem verdiği aşağıdaki değerlerden hangisiyle ilişkilidir? Bakın arkadaşlar, ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Yani dürüst ol, doğru ol, ondan bahsediyor. A. Yardımseverlik, hayır. B. Dürüstlük, evet, doğru cevabımız B. Empati ve sevgiyle ilgili bir anlam yok. En uygun cevap B şıkkı. 17. soru. Ülkemizde Mehmet, Ahmet, Ayşe, Mustafa, Fatma, Hatice gibi isimlerin yaygın olarak kullanılmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazreti Peygamber ve Ehli Beyt'e duyulan sevgi. Evet, bu sevgimiz sayesinde arkadaşlar Peygamberimizin ve Ehli Beyt'in isimlerini çocuklarımıza veriyoruz. Cevabımız A şıkkı. 18. soru. Kim kardeşini bir ayıbından dolayı kınarsa aynı davranışı yapmadan ölmez. Bu hadis aşağıdaki davranışlardan hangisiyle ilişkilendirilemez? A. Alay etmek. B. Ayıplamak. C. Aldatmak. D. Kusur aramak. Tabii ki aldatmak arkadaşlar. Cevabımız C. Çünkü bakın alay etmek, ayıplamak ve kusur aramak bunlar kınamakla alakalı ama aldatmak bunlarla alakalı değil. 19. soru. Eksik ölçüp tartanların vay haline. Onlar insanlardan ölçerek bir şey aldıklarında tam ölçerler. Kendileri başkalarına vermek için ölçüp tarttıklarında ise haksızlık ederler. Mutaffifin suresi 1 ve 3. ayetler. Bu ayetlerde değerlerinden hangileri vurgulanmaktadır?
Bir dürüstlük, evet, alışverişte, ticarette dürüst olmak. Fedakarlık ve çalışkanlıkla ilgili bir ifade yok arkadaşlar. Tamamen alışverişte, ticarette, ölçüde adaletli olmaktan bahsediyor. Cevabımız yalnız bir A şıkkı. 20. soru. Bayraklarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Milli değerlerin başında gelir. Evet, bayrak bizim için çok önemlidir. 2. Şekil ve renklerin anlamları vardır. Evet, doğru. Örneğin hilal İslamiyet'i, kırmızı rengi ise şehitlerimizin kanını simgeler. 3. Birlik ve beraberliğin simgesidir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Hepsi de doğru. Cevabımız D şıkkı. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.